Sevgili kardeşlerim, Risale-i Nur eserlerinden Sözler isimli eserin 5. sözünü inşallah sizlerle paylaşacağız. Bu programın amacı Risale-i Nur eserlerini okumak isteyen, anlamak isteyen, özellikle ilk defa başlayan insanlar için kısa kelimelerin izahı ve manalarının kısa izahlarından ibarettir. Bu eserler insanlara iman ve ibadet açısından önemli katkılar sunuyor. O yüzden ben de bu eserin sözlerini sizlerle paylaşıyorum. 5. söz. Efendim Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ma'allezine takav vellezine hum muhsinun ayetinin takva ve ibadetle ilgili buna benzer ayetlerin aslında önemini ve sırrını bize anlatıyor ve onların tefsirini bize yapmış oluyor. Sadece burada bir ayet zikrediyor müellif. Ki ayet-i kerime şu demek: İnna Allaha, şüphesiz ki Allah ma'allezine takav, müttakilerle birliktedir, beraberdir. Vellezine hum muhsinun ve aynı zamanda onlar muhsin insanlardır. Muhsin yani ihsan eden, iyilik yapan, ibadet eden ihsanın birçok manaları var. Kişilerdir manasına gelmektedir. Hem takva hem de ihsan. Dolayısıyla takva ve ibadet meselesinin sırrını bize anlatıyor. Şöyle diyor. Namaz kılmak ve büyük günahları işlememek. Demek ki birinci insanın yapması gereken Allah'ın emirlerinden birisi namazdır. Farzdır çünkü günde 5 defa kılmak. Sonra ikinci önemli husus da büyük günahları işlememektir. Büyük günahlardan uzak kalmaktır. Onun için ikisine vurgu yapıyor. Namaz kılmak ve büyük günahları işlememek. Namaz kılmak ihsan. Namaz kılarak insan ayetin ifadesine göre muhsin insanlardan olur. Ve büyük günahları işlememek buradaki anlamı takvadır. Müttaki olması manasına gelir insan. Dolayısıyla namaz kılmak ve büyük günahları işlememek ne derece hakiki bir vazife insaniye. Yani insanın ne derece gerçek bir vazifesi ve ne kadar fıtri ve münasip bir netice-i hilkat-ı beşeriye ve ne kadar fıtrata uygun, efendim fıtri ve fıtrata uygun bir insanın yaratılış neticesi olduğunu görmek istersen şu temsili hikayeye bak, dinle. Yine bir hikayecikle bize namaz kılmanın ve büyük günahlar işlememenin önemini, ehemmiyetini anlatacak. Önce kısa bir hikayeyi bizlere veriyor. Bakalım hikayede ne var? Seferberlikte bir taburda biri muallem, vazifeperver, diğeri acemi, nefisperver iki asker beraber bulunuyordu. Demek ki seferberlik var, bir savaş hali olacak. Ve burada bir taburda bir tanesi usta, muallem dediği, bayağı eğitim görmüş zamanla usta haline gelmiş ve vazifesini seven bir insan. Diğeri acemi, efendim, nefisperver, daha çok kendini seven, kendi menfaat ve maksatları için çabalayan iki asker beraber bulunuyordu. Zaten birçok taburlarda böyle askerler olur. Vazifeperver nefer, vazifesine düşkün, vazifesini yapan, vazifesini seven, efendim görevini ihmal etmeyen o usta kişi, usta nefer, talime ve cihata dikkat ederdi. Yani o taburda nasıl eğitim görecekse bu talime çok dikkat eder. Cihat olacaksa bu cihatta kendine düşen görevleri en güzel şekilde yerine getirirdi. Erzak ve tayinatını hiç düşünmezdi ama bu kişi efendim rızkının peşinde koşmazdı ayrıca. Tayinatını düşünmezdi. Acaba ben nasıl geçineceğim diye aklına getirmiyordu.
Çünkü neden acaba getirmiyordu? Çünkü anlamış ki onu beslemek ve cihazatını vermek. Evet, o insanı beslemek ve onun cihazatını vermek, hasta olsa tedavi etmek, hatta indel hace, yani ihtiyaç olduğunda lokmayı ağzına koymaya kadar devletin vazifesidir. Yani askerlik yapan kişinin, cihada gidecek olan kişinin kendi rızkını kazanmak için uğraşması, kendi teçhizatını elde etmek için çabalaması lüzumsuz. Neden? Çünkü devletin içerisinde devletin askeri olarak görev yapıyor. Devlet onun bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Yiyeceğini, içeceğini, giyeceğini, ondan sonra rızkını, her türlü şeyi, elbisesini, silahını vesairesini hepsini temin ediyor. Dolayısıyla o usta er, efendim tecrübeli er hiçbir zaman bu rızık peşinde koşmuyordu. Ben nasıl doyacağım, nasıl bu silahlarımı alacağım diye aklından da geçmiyordu. Çünkü biliyordu ki devlet bunları kendisine veriyor. Hasta olsa efendim ben nasıl doktora gideceğim diye düşünmez. Çünkü zaten devletin doktoru bedava ona bakıyordu. Ve onun asıl vazifesi talim ve cihattır. Bunu da biliyordu. Diyordu ki benim asıl vazifem eğitimdir. Sonra bu eğitime göre de lüzum olduğunda cihat etmektir. Dinimi, memleketimi, namusumu, şerefimi korumaktır diye düşünürdü. Fakat bazı erzak ve cihazat işlerinde işlerdi. Yani erzak ve cihazat işleriyle kendisine verilen görevleri yapardı. Yoksa rızkı peşinde koşmazdı. Cihaz satın almak için efendim silah vesaire gibi şeyleri, ayakkabı satın almak için gidip de çarşıda pazarda ticaretle uğraşmazdı. Kazan kaynatır. Tabii ki nöbet yapardı bazen. Kazan kaynatır. Karavanayı yıkar getirirdi. Bulaşıkları yıkar. Yani devletin kendisine verdiği görev muhaciyesinde bunları da yerine getirirdi. Ona sorsalar, ona sorulsaydı ne yapıyorsun? Devletin angaryasını çekiyorum derdi. Yani devletin bana verdiği görevleri yerine getiriyorum. Demiyordu nafakam için çalışıyor. Yani bu orada yapmış olduğu işler kendisi ve kendisi gibi askerlerin faydasına olacak olan şeylerdi. Yoksa kendi geçimini temin etmek için çalışmıyordu. O yüzden nafakam için çalışıyorum, geçimim için çalışıyorum demiyordu. Zaten öyle değildi. Diğeri şikemperver, böyle midesine düşkün, acemi nefer. O da böyle usta değil, acemi. Daha neyin ne olduğunu tam olarak bilmiyor. Talime ve harbe dikkat etmezdi. Yani askeriyede, taburda verilen eğitime dikkat etmiyordu. Savaşa, cihada dikkat etmiyordu. O devlet işidir, bana ne derdi. Daim nafakasını düşünüp onun peşine dolaşır. Taburu terk eder, çarşıya gider, alışveriş ederdi. Yani taburu bırakıyor, talimi bırakıyor, cihat için çabalamaya gayret etmeyi bırakıyor. Ben diyor kendi rızkımı kazanacağım, ihtiyaç duyduğum şeyleri ben alacağım diye o görevini bırakır, çarşıya gider, alışveriş yapar vesaire yapardı. Ticaretle uğraşırdı mesela. Bir gün muallem arkadaşı, yani usta olan er, ona dedi ki birader, ona asıl vazifesini hatırlattı. Birader, asıl vazifen talim ve muharebedir. Yani senin asıl görevin, devlette, devletin taburunda görev yapmandaki asıl maksat talimdir. Eğitim görmen ve muharebedir, savaşmaktır, cihattır, savaşmayı öğrenmektir. Sen onun için buraya getirilmişsin. Padişaha itimat et. Yani bizi buraya gönderen padişah, idarecimize ne yap? İtimat et. O seni aç bırakmaz. Madem ki sen asker almıştır, sen aç kalacağını zannetme. O seni aç bırakmaz. Zaten her gün 3 öğün yemeğini, rızkını gönderiyor, veriyor. Kazan kaynıyor. Siz sadece yardımcı oluyorsunuz bazı şeylerde. O seni aç bırakmaz. O onun vazifesidir. Hem sen aciz ve fakirsin. Yani sen çok aciz bir insansın. Çok muhtaç bir kişisin, fakirsin. Her yerde kendini beslettiremezsin. Yani gittiğin yerlerde savaşa gittin mesela. Nasıl kendini beslettireceksin? Savaşı bırakıp da gidip ticaret yapıp tekrar mı savaşa geleceksin? Böyle olmaz. Sen savaşa gittiğin zaman, cihada gittiğin zaman devlet senin arkandan erzakını da gönderecektir, tayinatını gönderecektir, ihtiyaç duyduğun her şeyi sana ulaştıracaktır.
Hem mücahede ve seferberlik zamanıdır. Hem sana asidir der, ceza verirler. Yani senin esas buraya gelme maksadını sen unutursan o zaman isyankar olursun. Asidir derler sana, ceza verirler. Evet, iki vazife peşimizde görünüyor. İki vazife vardır peşimizde diyor. Biri padişahın vazifesidir. Birisi bize bu askerlik görevini bize görev olarak yazan ve gönderen, bizi askerliğe alan padişahın yani idarecinin görevidir. Bazen biz onun angaryasını çekeriz ki bizi beslemektir. Diğeri bizim vazifemizdir. Padişah bize teshilat ile yardım eder ki talim ve harptir. Bizim görevimiz talim ve harptir, eğitim görmektir, savaşmaktır, cihat etmektir. Ama bizim idarecimizin görevi ise bizi beslemektir. Biz de onun için onun emirlerini, isteklerini yerine getiririz diyor. Acaba o serseri nefer, o acemi asker, o esas görevini bırakıp çarşıya, pazara gidip ticaret yapıp alışveriş yapmaya kalkışan kişi, o mücahit mualleme, o cihat eden usta ere kulak vermezse ne kadar tehlikede kalır anlarsın. Yani bunu askere giden herkes bilir. Gitmeyenler de askere gidenlerden duymuştur mutlaka. İşte ey tembel nefsim. O dalgalı meydan harp, yani o dalgalı savaş meydanı bu dağdalı dünya hayatıdır. Aslında dünya hayatı bir savaş meydanı gibidir. Yani böyle bir benzetmeyle bize küçük bir hikaye anlatmış oluyor müellif hazretleri. O taburlara taksim edilen ordu ise, taburlara taksim edilen, bölüştürülen ordu cemiyeti beşeriyedir. Şu insanlığın cemiyetidir, toplum hayatıdır. Ve tabur ise şu asrın cemaat-i İslamiyesidir. Yani bir taburda görev yapmak demek şu asrın efendim İslam toplumunda bulunmak demektir, yaşamak demektir. O iki nefer ise, o iki asker dediğimiz örnekte verilen kişiler, biri feraizi diniyesini, yani dinin emrettiği, Allah'ımızın emrettiği farzlarını bilen ve işleyen. Yani bilen ve işleyen. Demek ki Allah'ın emrettiği farzları başta namaz olmak üzere biliyor, bildiğini yerine getiriyor. Amel ediyor bildiğiyle. Ve sonra kebairi terk, büyük günahlar. Cenab-ı Hakk'ın yasaklamış olduğu büyük günahları terk eden ve günahları işlememek için nefis ve şeytanla mücadele eden müttaki Müslümandır. Bir taraftan büyük günahları terk edecek. Tabii her zaman insan günah işlemeyle karşı karşıya olduğundan dolayı günahları işlememek için nefis ve şeytanla mücadele eden müttaki Müslümandır. Her zaman bu cihat, bu mücadele nefisle devam edecektir, şeytanla devam edecektir. Çünkü onlar insanı kandırmaya çalışacak, yanlış yollara sürüklemeye çalışacak. İnsan da hayatı boyunca onlarla mücadele edecek. İyi bir insan olmak için günahlardan uzak yaşayan, Allah'ın emrettiği şekilde bir insan olmak için çaba sarf edecektir. İşte öyle bir Müslümandır bu. Diğer kişi ise Rezzak hakikiyi imtihan etmek derecesinde. Diğer o acemi nefer dediğimiz, hani esas görevini bırakıp da alışverişe, ticarete çıkan kişi var ya, eğitimle uğraşmıyor, cihatla uğraşmıyor, gidiyor çarşıda, pazarda alışverişle uğraşıyordu. Bu ne anlatıyor bize? Rezzak hakikiyi itham etmek derecesinde, yani esas rızık veren Cenab-ı Hakk'ı haşa itham etmek derecesinde derdi maişete dalıp, yani geçim derdine dalıp, feraizi terk. Bir kere Allah'ın emirlerini terk ve maişet yolunda, geçim yolunda rastgele günahları işleyen fasık-ı hasirdir. Yani hasarete uğrayan, zarar eden, Cenab-ı Hakk'ın emrinin dışına çıkan fasık insandır ki Kur'an-ı Kerim'de fasık tabiri de kullanılıyor sevgili kardeşlerim. Bunu da hatırlamamız lazımdır. Kur'an-ı Kerim'de fasıkla ilgili ayetler diye yazsanız onlarca ayet karşımıza çıkar. Yani bunlar Kur'an'ı ifadelerdir. Bunu da bilmek lazım. Demek ki diğeri Cenab-ı Hakk'ın rezzak olmasını adeta itham eder derecesinde derdi maişete dalıyor. Yani sanki dünyaya geliş maksadı sadece maişetini temin etmekmiş gibi düşünüyor.
Dolayısıyla buna düşünerek Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yerine getirmiyor ve geçim derdi yolunda rastgele günahları işliyor. İkincisi o acemi nefer dediğimiz kişi bu insandır gerçek hayatta. Ve o talim ve talimat ise, oradaki talim, talimat ise başta namaz ibadettir. Demek ki namaz başta olmak üzere Cenab-ı Hakk'ın diğer emirlerini yapmanın genel ismi ibadettir. İbadet Allah'a kulluk yapmaktır. Onun için biz Fatiha suresinde diyoruz ya sevgili kardeşlerim, İyyâke na'budu. Ancak ve ancak sana ibadet ederiz Allah'ım. Ve insanın efendim yaratılış gayesinin ibadet olduğunu da zaten ayet-i kerimeler de bize başka ayetlerde de Yüce Rabbimiz bizlere bunları ne yapıyor? Hatırlatıyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ayeti bunun en açık delillerinden bir tanesidir. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk yapsınlar diye, bana ibadet etsinler diye yarattım diye Yüce Rabbimiz buyuruyor ve buna benzer birçok ayetlerde ibadeti bize emrediyor. Başta namaz olmak üzere Allah'ın emirlerini yapmak değerli kardeşlerim ibadettir. Yasaklarından kaçınmak da takvadır. Bu da zaten genel olarak ibadetin içine girer. Ve o harp ise, o hikayede bahsedilen savaş, nefis ve heva, cin ve ins şeytanlarına karşı mücadele edip günahlardan ve ahlak-ı rezileden, kalp ve ruhunu helaket-i ebediyeden kurtarmaktır. Demek ki insan bu dünyada bir harp halinde aslında. Yani karşısında silahlı bir düşman olmasa bile yaşadığı hayatta, şu İslam toplumunda yaşadığı toplumlarda her zaman bir mücadele, her zaman bir savaş içerisinde. Kime karşı savaş ediyor insan ve bu ölene kadar devam edecek? Nefisle hevayla. İnsanı kötü şeylere sevk eden, kötülüklere emreden Kur'an ifadesiyle, nefs emmaresiyle, cin ve ins şeytanlarına, hem cin şeytanları hem ins şeytanları, hem insanlar hem cinlerden insanı kötülüğe sevk eden kim varsa, ne varsa bunlara karşı mücadele edip günahlardan ve ahlak rezileden, kötü ahlaklardan, kalp ve ruhunu helaket ebediyeden kurtarmaktır. Demek ki talim ve talimatın manası budur. İnsan bunun için orada talim dünyada yani eğitim görmüş oluyor. Eğitim bu anlama gelir ve insanın dünyada savaşta olması bu şekilde gerçekleşen bir olaydır ki hepimiz aslında bir savaş, bir mücadele halindeyiz. Yani dünyada meydana gelen silahlı savaşları takip ederken aslında bizim yapmamız gereken gerçek savaşı hiçbir zaman ihmal etmememiz lazım ki bu da bizim ebedi hayatımızla ilgili çok önemli bir husustur sevgili kardeşlerim. İşte bu iki vazife ise birisi hayatı verip beslemektir. Bir tanesi iki vazife hayatı verip beslemektir. Diğeri hayatı verip beslemek Allah'a aittir. Yani Cenab-ı Hak bizi bu dünyaya göndermiş, haberimiz var mı? Yok. Peki biz Cenab-ı Hak bize yaşamamıza uygun yiyecekler her şey yaratmamış olsa, bunların oluşması için güneşi yaratmasa, yağmuru göndermese, dünyayı döndürmese hangi insan hangi gücüyle beslenecek imkanları bulabilir? Asla bulamaz. Demek ki Yüce Rabbimiz bizi yarattığı için bize rızkını da bizim hiç ummadığımız yerlerden gücümüzün yetmeyecek şekillerde bize bunları gönderiyor ve bizi besliyor, beslemeye vesile olacak her şeyi gönderiyor. Diğeri hayatı verene ve besleyene perestiş edip yalvarmaktır. Diğer görevde madem ki bize bu hayatı vermiş ve bize her türlü nimetleri ihsan ve ikram ediyorsa o zaman bize hayatı veren ve besleyen Allah'a perestiş edip yalvarmak, dua etmek ve ona tevekkül edip emniyet etmektir. Bu bizim görevimizdir. Cenab-ı Hakk'a tevekkül edeceğiz, ona emniyet edeceğiz, ona dua edeceğiz, ona ibadet edeceğiz. Hakkıyla ona kulluk görevimizi yerine getireceğiz. Evet.
En parlak bir mucize-i sanat-ı samedaniye ve harika-i hikmet Rabbani olan hayatı kim vermiş? Yapmış ise. Bakın. Evet, en parlak bir mucize-i sanat-ı samedaniye, yani samet olan Cenab-ı Hakk'ın sanatının parlak bir mucizesi. Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu sanatının parlak bir mucizesi ve Rabbani hikmetin harikası olan hayatı. Rabbani hikmetin harikası olan şu hayatı. Yani cansız element ve varlıklardan hayatın var edilmiş olması. Değil mi? Sonra mükemmel olan insan hayatının var edilmiş olması. İşte bu hayatı kim vermişse tesadüfen bu cansız varlıklardan şu canlı akıllı bir insan meydana elbette gelemez. Muhyi olan Allah bize bu hayatı verir. İşte kim bu hayatı vermiş ki Allah vermiştir. Yapmış ise rızıkla o hayatı besleyen ve idame eden de odur. Rezzak olan da odur. Rahman olan odur. Evet, görünüşte efendim rızık çeşitli vesilelerle bize geliyor gibi olabilir. Öyle zannedebiliriz. Ama aslında rızkı gerçekten bize veren Allah'tır. Bize gönderen Allah'tır. Yani sebeplerin arkasında o sebepleri yaratan Allah'ı görmezsek rızkı her zaman başka şeylere verebiliriz. Halbuki bu da çok yanlış olur ve Cenab-ı Hakk'a ibadetin yolunu kapatır. İbadet etmenin anlamını da bir türlü anlayamayız. İşte bu rızkı vererek o rızıkla hayatı besleyen Cenab-ı Hak'tır. Ondan başka olamaz. Delil mi istersin? En zayıf, en aptal hayvan en iyi beslenir. Mesela meyve kurtları ve balıklar gibi. Bunlar zayıf hayvanlardır, aptal dersin ama bakarsın ki hepsi çok güzel bir şekilde beslenmiş ve etli butlu şeyler olarak, hayvanlar, hayvanlar olarak gözümüze çarpar görürüz. En aciz, en nazik mahluk en iyi rızkı o yer. Mesela çocuklar ve yavrular gibi insanların çocukları, diğer hayvanların küçük yavrularına bakalım. Ne kadar aciz olurlarsa rızıkları o kadar güzel gelir, o kadar iyi rızıklar kendilerine verilir. Demek ki rızkı verip hayatı devam ettiren, o hayatı veren kimse odur. Onun dışında o rızkı verecek bir güç yoktur. Evet. Vasıtayı rızkı helal. Yani helal rızkın vasıtası iktidar ve ihtiyar ile olmadığını, yani insanın gücüyle, kudretiyle, herhangi bir varlığın gücü kudretiyle alakalı olmadığını, belki acz ve zaaf ile olduğunu anlamak istersen balıklarla tilkileri, yavrularla canavarları, ağaçlarla hayvanları muvazene etmek kafidir. Yani bunları mukayese edersen görürsün ki efendim ne kadar bir varlık acizse, zayıfsa rızkı ona o kadar kolay gelir, o kadar güzel rızıklarla beslenir. Ne kadar iradesi olursa, ne kadar güçlenirse o kadar rızkının kendine gelmesinde de biraz daha meşakkatler olabilir. Çünkü o güç sahibinin daha çok çabalaması gerekir. Demek ki rızkı verenin Cenab-ı Hak olduğunu buradan biz anlıyoruz. Demek derdi maişet için namazını terk eden. Yani bir adam var ki çok duyuyoruz bunları da. Diyorsun ki ya işte Allah'a inanıyor musun? Evet inanıyorum. Allah'ı tanıyor musun? Tamam. Seviyor musun? Seviyorum. Peki Allah'ın emirlerini yapıyor musun? Başta namaz kılıyor musun? Hayır kılmıyorum. Niye kılmıyorsun? Çünkü çalışıyorum. Ne çalışıyorsun? Yani geçim temin etmek için. Rızkımın peşinde koşuyorum. Güzel de rızkımızın peşinde koşmak namaz kılmaya engel değil. Bir. İkincisi de yani Cenab-ı Hak zaten sana rızkını tayin etmiş. Rızkını bir şekilde gönderiyor. Sen sadece sebeplere müracaat ediyorsun. Yoksa Cenab-ı Hak göndermese ne kadar çalışsan çalış bu rızkı elde edemezsin ki. Bu yüzden dolayı derdi maişet için, geçim için namazını terk eden o nefere benzer ki talimi ve siperini bırakıp çarşıda dilencilik eder. Yani esas görevini bırakıyor. Esas ibadet yani görevi neyse bunu bırakıyor ve siperini bırakıyor cihatta ne yapıyor? Çarşıya gidiyor, dilencilik ediyor. İşte Geçim derdi için çalışıp da ibadetini terk eden başta namaz olmak üzere kişi böyle dilencilik eden kişiye benzer. Fakat namazını kıldıktan sonra Cenab-ı Hak Rezzak-ı Kerim'in sonra Cenab-ı Rezzak-ı Kerim'in matbahayı rahmetinden tayinatını aramak. Yani namazını kılar bir insan. Sonra kerim olan, sonsuz cömert olan, iyilik yapan, sonsuz rezzak olan, yani rızık verici olan Yüce Rabbimizin rahmet mutfağından tayinatını aramak. Kendisine ayırmış olduğu Yüce Rabbimizin o rızkını aramak, başkalara bar olmamak için, yani başka insanlara yük olmamak için kendisi bizzat gitmek güzeldir, mertliktir, o dahi bir ibadettir. Demek ki ibadetini bir insan yaparsa, namazını kılarsa Cenab-ı Hak kendisine tayin ettiği rızkı aramak ve çabalamak, bununla uğraşmak da bir ibadet olur. Ama efendim rızık peşinde koşuyorum diye ibadeti bir insan bırakırsa çok büyük bir zarar içerisinde olur. Hem insan ibadet için halk olunduğunu, yani insan aslında birinci derecede ibadet için yaratılmıştır. Fıtratı ve cihaz maneviyası da, cihazat-ı maneviyası da gösteriyor. Yani insanın ibadet için yaratıldığını, insanın şu manevi cihazları hepsi onun Allah'a kulluk için yaratılmış olduğunu gösteriyor. Zira hayat-ı dünyevesine lazım olan amel ve iktidar cihetinde en adna bir serçe kuşu yetişemez. Yani dünya hayatına lazım olan bir takım şeyleri yapma ve güç noktasına bakarsak bir insan küçücük bir serçe kuşuna dahi yetişemez. Serçe kuşu gibi uçamaz, onun kadar kuvvetli değildir, onun kadar dirençli olamaz. Cenab-ı Hak o hayvanı insandan daha güçlü bir şekilde yaratmıştır. Fakat hayat-ı manevi ve uhreviyesine lazım olan ilim, yani Cenab-ı Hakk'ı tanımak ve bilmek başta ve iftikar ile, yani Cenab-ı Hakk'a muhtaç olduğunu bilmekle, tazarru ve ibadet cihetinde, Allah'ımıza yalvarmak ve ona kulluk yapmak cihetinde hayvanatın, bütün hayvanların sultanı ve kumandanı hükmündedir. Yani güç, kuvvet, amel, iş noktasından bakarsak hayvanlardan çok aşağı ama Cenab-ı Hakk'ı tanıma noktasında, Allah muhtaç olduğunu bilip ona ibadet etme noktasında baktığımız zaman hayvanların sultanı, kumandanı üstündedir, hükmündedir. Onlardan çok daha üstündür. İşte şöyle sona erdiriyor. Demek ey nefsim, eğer hayat-ı dünyeveyi gaye maksat yapsan, yani biz hepimize bunu böyle düşünmemiz lazım. Hepimiz düşünmemiz lazım. İbadetin önemini anlamak için. Başta kendi nefsimiz olmak üzere bunu nefsimize söylüyoruz. Müellif böyle ifade etmiş zaten. Ey nefsim diyorum ben de. Eğer hayat-ı dünyeveyi, dünya hayatını gaye maksat yapsan, asıl maksat yapsan, asıl amaç yapsan ve ona daim çalışsan, sırf dünya için çalışsan, sırf geçim derdi için uğraşsan, en edna bir serçe kuşunun bir neferi, bir ferdi hükmünde olursun. Eğer hayat-ı uhreviyeyi, uhrevi hayatı gaye maksat yapsan, hayatının amacı haline getirsen, şu hayatı dahi ona vesileyle mezra etsen, yani şu Allah'ın verdiği hayatı da ona vesileyle, uhrevi hayatı vesileyle bir çiftlik gibi, bir tarla gibi görsen, ona göre çalışsan, o vakit hayvanatın büyük bir kumandanı hükmünde ve şu dünyada Cenab-ı Hakk'ın nazlı ve niyazdar bir kulu. Nazlı ve niyazdar, Cenab-ı Hakk'ın niyazda bulunan ve nazlı bir kulu, mükerrem ve muhterem, çok şerefli, çok saygın bir misafiri olursun. İşte sana iki yol. İstediğini intihap edebilir, seçebilirsin. Hidayet ve tevfiki Erhamür Rahim'inden iste. Yani Allah'ım beni hidayet erdir. Beni sırf dünya için çalışan insanlardan eyleme. Hem dünya hem ahiretim için çalışan insanlardan eyle. O dengeyi bana bozdurma ya Rabbi. Ahiretimizi bize unutturma diye de dua etmeliyiz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.